Kayıtta mıyız? Yes. Yes. Evet, bugün ne yapacağız? Açıkçası hiç enerjik bir giriş yapmaya halim yok. Çünkü gerçekten çok halsizim. Yani sadece işimi yapıp çıkacağım. O kadar acayip bir halsizlik var ki üzerimde şu an anlatamam. O yüzden editle de hiç uğraşmayacağım gibi bir şey olacak. Dise geçelim. Bir de poz vermem gerekiyor sanırım. Şimdi bu kanala neden diss attığıma geçeyim. Açıkçası bu kanalın sahibi cidden ee...
Kafayı sıyırmış.
<laughs> Hayır, bu birazcık fazla mı oldu ya? Yok. Bence hiç fazla değil. Kendisi büyük bir...
Neyse, bunları söylemeye ne gerek var dostum?
Her gün bir çocuk daha heyecanına kurban gidiyor. Bunun gibi olayları bildirmek için hemen arayın. otuz bir otuz bir otuz bir üç yüz otuz bir. Böyle bir halim var. Yani ablamızın kanalı şurada. Şu aşağıya da koyacağım zaten, oradan yapacağınızı yapın. Yani şimdi bu videonun o kadar bir boş video olmasının sebebi, yani bu video attığım diğer videolardan daha da boş. Çünkü diss attığım kanalda video yok. Yani neyse, kendisi dünyaca bir kişilik ödülünü aldı. Onu söyleyeyim. Başka, yani kendisini engelli reis diye tanıyorum. Yani öyle bir şahıs. Öyle atlan, atla, öyle adlandırıyorum kendisini. Uzun lafın kısası yok. Yani bu videoyu sadece diss atmak için attım arkadaşlar. Yani özel bir mesele. Kendisi
Ah.
hayır, yani bu video o kadar kısa olacak ki, neden kısa olacak? Çünkü bu videoyu çekmemin nedeni söyleyeyim arkadaşlar. Ee, o şahıs beni engelledi. Ben de ona intikam olarak böyle bir video çekiyorum. Gerçi kanalımda bir videosu daha güzel olurdu ama yok. Kendisine buradan bunu söylemek istiyorum.
Bak Beyza. Eğer insanları hak etmediği kadar, eğer insanlar hak etmediği şekilde engel koyarsan cidden bunun bedelleri fazla olacak. Yani eğer bir daha bana bulaşırsan sonuçları gerçekten kötü olacak. Anladın mı? Yani sana yani sana özel şu anda YouTube'da üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatacak kadar güçlü bir... Sana tek bir lafım var. Hatta tek bir laf değil, tek bir cümlem var.
Dance, dance to the dead, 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 dead.